Ay, dünkü şeyden devam edelim. Aha, burada bir dürbün buldum. Dürbün işe yarar. Burada bir silah mı gördüm ben? Aa, evet. Bu silah işimize yarar. Aha, burada işte bunu takacağım. Tamamdır, hazırım. Aha, bir tane kalkan buldum. Birazcık karnım acıktı. O yüzden birazcık odun ve yemek falan ve odun bulsam çok güzel olacak. Yemek. Aha, bir muz buldum. Bu muz işimize çok yarayacak. Bu bulmamız lazım. Şurada var. Ateşi yakalım. Şunu da ateşe de koyalım. 2 gündür hiçbir şey yemiyorum. Şunu bari yiyelim. Eşyalarımı alayım şimdi onları. Bunları oda. Ve şimdi bir tane oda bulmam lazım. O odada uyuyup bir günümü götürmem lazım. Yemek, açlığımı, susuzluğumuzu. O yüzden şimdi bir tane oda buldum. Aha, oda buldum. Ha, duvarda ne yazıyor ya? PUBG Mobile. PUBG Mobile yazıyor. Ya. Şimdi burada artık uyuyalım. Bu odayı sevdim. Neyse, şimdi bir tane üst aramaya gidelim. Üst aramam lazım. Aha, bir pantolon buldum. Bu pantolon bu. İnşallah burada kalsın. Aha, bir tane de gömlek buldum. Bakalım bizi dışarıda hangi tehlikeler bekliyor.